Aa, yarrak var burada.
Nasıl yarrak var?
Yarrağı buldun diyor bana oyun şu an. Yarrağın başında ağlıyorlar.
Aa, ayağım gitti.
Sizde de belli yerler siyah değil mi map'te?
Evet.
Evet, neon işte. Bazı düğmeler aydınlatıyor.
Yarrak gibi map ya, baştan kurayım mı?
Yarrak gibi hep zaten yarrak koymuşlar. Bunlar böyle ne bileyim o kadar doğaçlama ve random oluyor ki aklınız şaşar ya. B12 emotu nerede? B12'den değil oğlum. Sabah uyandığım andan beri bir kayıt peşindeyim, bir video peşindeyim, bir toplantı peşindeyim. Beynim artık böyle tuz. Elektrik gitti. Elektrik gitti. UPS çalışıyor şu an. Elektrik gitti, UPS çalışıyor. Yapma bunu. Oyun oynayacağız. Fasıl var ya. Steve Nick'li bir göt veren vardı. Sen dedi adamsın. Dedim sen de adamsın. Sen dedi adamsın. Dedim sen de adamsın. Adamsın. Sen de adamsın. Sen dedi adamsın. Dedim sen de adamsın. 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 Sen de adamsın. Ben pizza mıyım? Adamsın. Benim Ultima'da Steve Nick'li bir göt veren vardı. Beni yine dinliyorsa ara ara geçiriyorum. Steve Nick'li göt veren. Sen benim o saf yüreğimi, saf aklımı iki tane blood set için sattın lan şerefsiz. Bak seni bulduğum yerde döveceğim. 15-20 yıldır içimde tutuyorum. Bir tane set uğruna 4,5 saatlik plan yapmış göt veren ya. O öldüğüm an var ya, o tuzağa düştüğüm an. Sadece chat'e Steve yazdım ya. Steve dedim gerçek misin? Bunu gerçekten yapıyor musun dedim lan. Sadece bana gülücük attı ve öldürdü. Freyson Black Mustang'imi kesti. Bütün kütüphanemi yumrukladım saatlerce. <laughs> Akşamlara kadar ağladım. Annem babam zor zapt etti beni. Yaşandı bu. Nebula'nın Kuan sunucusunu oynayan Steve. Eğer bana denk gelirsen unutmadım oğlum seni. Ben sırtıma bıçak darbesi vuranları unutmam lan. Şerro. Göt. O kadar iyilik yaptım o çocuğa ya. Sonra next atmayı öğrendim arkadaşlar. <laughs> Sonra next atmayı öğrendim arkadaşlar. Sizin gazına gelip Bannerlord aldım. Nemoş'u zindanlarda süründürüyorum. Mod kurup karısıyla da evlendim. Helal lan. Oğlum işte aradığım ruh bu. <laughs> İşte aradığım ruh bu ya. Pis herif. Manyak. <laughs> Adamın için mod kurmuş ya. Amen. Amen. Ulan ne yapayım? Sıçıyor olabilir. Of arkadaşlar kafam karıştı ya. Hepiniz aynı kıza aşık gibisiniz amına koyayım. 8 tane donate var. 8'i başka hikaye. O onu gel dedi git dedi geldiğinden sonra geldim arkadaşımla geldi. O bana bir bakış attı. Ben dedim ki o bakıştan sonra kesin bana aşıktır. Ne çıkardım yüzüğü, eğildim önünde evlen benimle dedim. Bana siktiri çekti. Niye böyle yap? Yanımda otursun böyle ensesinden tutarım. Oğlum kendine gel lan derim. Kendine gel derim.